Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Menemen'e bağlı Görece köyüne ya da şimdiki adıyla e, Görece Mahallesi. Daha önce köydü arkadaşlar, şimdi mahalle oldu biliyorsunuz. O yüzden hem köy adını diyoruz hem mahalle adını diyoruz. Evet. Güzel bir ortamdayız. Güzel insanlarla beraberiz. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde sizi tanımasalar da hemen hoş geldiniz diyorlar güler yüzleriyle. Ee, burada mı yaşıyoruz?
Sağ olun. Sağ olun. Aynen burada. Ben burada yaşamıyorum da annemler.
Yani evet.
<laughs> Ben aynen buralıyım ben de.
Ama buralısınız aslında. Evlendiniz, başka bir yere gittiniz.
Evet, ben diyorum. Aynen Menemen'de duruyorum
Menemen, Menemen.
Ha.
ben de. Tabii köyümüzü de bırakmıyoruz. <laughs> Köyümüzün her zaman
Na- nasıl bir yer burası?
Çok güzel. Bizim mutluyuz yani köyümüzden.
yani sessiz, sakin, güzel, havadar.
Değil mi? Çok güzel. İnsanı güzel.
Çok memnunuz köyümüzden.
Tabii ki de.
Evler bahçeli.
Tabii ki de. Yani evet, genelde kendi yerli, yabancı yok burada.
Çok yabancı insanımız yok sayılır. İyi yani.
Kendi aynen.
Evet, evet.
Tabii ki de. Hani gidip de geri gelenler.
Dış...
Mesela zamanında gidiyorlar, geri geliyorlar.
Evet, yine gel- dönüyorlar, geliyorlar yazık köyler
<laughs>
Ha, yerlerini
ev yapıyorlar.
Aynen.
satmıyorlar o zaman.
Ha?
Yerlerini satmıyorlar, tekrar geri geliyorlar, öyle mi?
Yani evleri olanlar evlerini pek satmıyor burada.
Çok iyi.
Yani arsa olanlar hani arsalarını satarlarsa köyün dışında arsalarını satıyorlar. O kadar. Genelde yani burada köy, köylüler.
Yani köyümüz e, dışarıdan göç aldı mı?
İşte çok yok yani.
Çok yok öyle. Yok yok.
Bu köyün içinde
Var ama az.
Var var.
çok bulamazsın.
Var öyle. Köyün içinde
Var ama az.
Genelde dışında.
aşırı yok yabancı.
Köyün dışında.
Ha. Ha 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 ha.
Mesela şu tarafta gelirken görmüşsünüzdür tarlalar tarafında. Oraları alıyorlar mesela oralarda, bahçelerde.
Bahçelerde var öyle.
Ama köyün içinde pek öyle yani.
Öyle gelen, gelin, gelin gelen var yani.
Ha, gelin haricinde
Değil yani. Değil değil. Yok yok. Yok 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 öyle yok.
Yok, öyle aşırı yok yok.
Öyle kendi köylü kendi sakinleri. O kadar yani.
herkes birbirini biliyor burada.
Tabii tabii tabii.
Aynen tabii. Herkes birbirine akraba.
Öyle mi?
Tabii canım. Akraba yani.
Evet.
Ya yani.
Yok yok.
Yani akraba.
Bizim pazarda çektiğimiz, Menemen pazarında da çektiğimiz hanımefendinin ablasıymış. Evet. Peki çok teşekkür ederiz size. Buyurun söyleyin.
Yok bir şey değil.
Heh.
Hoş geldiniz diyelim tekrar.
Çok teşekkür
Çok memnun
Her zaman
ederim.
olduk.
bekleriz. Memnun olduk.
Her zaman buyurun gelin.
Biz de sizi tanıdığıma, tanıdığımıza çok memnun olduk.
Sağ olun sizden.
Peki size kolay gelsin diyelim.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
İyi günler. Evet buyurun.
Yok sağdan geldim işte. Loku bağladık, mermez bağladık. Pazar malı yaptım kocaman kıza.
He?
Buradan geldim işte. Soyunuyordum, baktım sesler geliyor.
<laughs> Öyle mi?
Dedim çıkayım.
Çıkayım bir bakayım.
Ya çıkayım bakayım bakalım dedim.
Kendi tarlanız mı var? Üretim mi yapıyorsunuz?
Hayır, pazarcı benim kızım, ikisi pazarcı. Biri hemen pazarını çıkıyor.
He?
Biri Foça'ya gidiyor. Hem yeni Foça'ya gidiyor hem eski Foça'ya gidiyor.
Ha, kendi kızların için yetiştiriyorsun.
Kendi kızlarım gidiyor. Yok, onlar yetiştiriyor, ben yardım edivereyim.
Sen yardım ediyorsun.
Onlara yardım
Ha, yardım edivereyim.
Çok güzel. Çok güzel.
Ça ha, çarşamba, cuma küçük kızı yardım ediveriyorum.
Peki.
Pazartesi, salı koca kızı yardım ediyor.
Oh, büyük kızına.
Allah razı olsun.
Ha, büyük kızını.
Ne güzel ama.
Allah razı olsun işte anne babalar böyle değil mi?
Ha. Tabii tabii.
Evlatlarını her an korur kollar.
Evlatlar torundan yoluna, torundan yolunu seviyorsun, koşuyorsun ya arkalarından.
<laughs> Helal olsun. Peki çok teşekkür ederiz.
Hadi.
Güzel yüreğiniz var olsun.
Amin.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Amin.
Selam söyle.
Evet, kız kardeşlerinize, ailenize sevgi ve selamlar olsun. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hadi size hayırlı yolculuk.
Sağ olun. Evet, köyün tam orta noktasında böyle bir saat var.
Bunlar köy sandığının gençler burada köy meydanı düğün yaptırdı. Düğün için. Gidip bir şey geldi buraya. Alişan geldi adı. Çekim yaptırdı, yemek yaptırdı burada.
Evet, biz bunun ne olduğunu sorduk. Ee, Alişan'ın e, çekimi varmış burada. Tesadüf. Biz de bugün gelmiş bulunduk. Bir sebepten dolayı iptal olmuş. Daha sonraki bir hafta tekrar çekim gerçekleşecekmiş. Öyle olduğunu söylediler. Evet, köyün merkezindeyiz. Oldukça sakin. Arada bir iki kişiyi görüyoruz. Çok da güzel insanlar, gören konuşuyor. Genellikle burada evler tek kat.
Bir şeyler ikram edelim.
Evet, az önce sohbet ettiğimiz hanımefendi evine buyur etti. Biraz hem sohbet edelim hem de
Geç anne.
bir şeyler, serin bir şeyler içelim dediler.
Annem
Evlerinin ortamı da böyle arkadaşlar.
Kayınvalidemin karşısında.
Ha öyle mi?
İki katlı olan bina.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet.
Eşim miydi çocuğu araba?
Evet.
Evet, şöyle güzel bir ortamdayız.
Neden inmiş?
Evet arkadaşlar, burada sohbet ederken çok önemli bir konuya değindik.
Ama böyle e, hayvancılık işi yapanlar orada kaldı.
Dedim ki kamerayı açayım.
Böyle
Var birkaç çobanlar var.
Madem bize de anlatın.
Keçi besliyorlar orada.
Evet, şimdi açtım kamerayı. Ee, bulunduğumuz köy Görece ile ilgili az önce bize bir şeyler anlattınız.
Evet.
Tekrar dinlesek.
Yani buraya bir elli yıl önce falan e, göç edilmiş. Yani o da e, dağdan, hani bu e, dağ, daha önce de dağda yaşıyorlarmış. Orası da eski Görece diye geçiyor. Orada da orası da tarihi.
Evet, çok tarihi yerler var.
Gerçekten de çok eski evler, taş evler, işte samanla karılmış, hani böyle şu an öyle karılmış evlerden yapılma ve minaresi hala duruyor, durmakta.
Şimdi bile çok evler oldu oraya. Evet.
Kaç yıllık, tabii bayağı bir olmuştur.
Evet.
Belki yüz yıl belki olmuştur.
Oldukça eski.
Belki yetmiş seksen yıllık falandır.
İyi vardır.
Hala minaresi duruyor. Ee, yani eski evleri hala duruyor. Orada bizim kale dediğimiz yerler var. Eski kalesi var.
Kale var bak burada.
Onun içinde mağaraları, işte e, kalenin o yapısı eski dönemlerden kalma bir yapı orası da.
Evet.
Hala orada e, bulunuyor, duruyorlar zaten.
Orada yaşayan insan var mı?
Var var var.
Yaşayanlar da var. Çünkü e, hayvancılık yapanlar genelde oradalar.
Orada hala var
Buraya, aynen.
Var.
insanlar.
Buraya hani genç,
Birkaç kişi var. Üç dört tane vardır.
Üç dört tane. Ha, az.
Ama şimdi de hep böyle arsa aldılar.
yani
Ha.
Ev yaptılar.
arsa almışlar.
Gör bir kere ne ev oldu ne.
Ha, şimdi e, dışarıdan gelip oradan ev alıp tadilatını yapıp
Aynen.
He.
Aynen.
yaşamaya başladılar diyorsunuz.
Ama eski tarihi evleri hala e, orada var.
Var var.
Devam ediyor. Orada su kaynakları da var mesela.
Sizin mesela dedeleriniz falan orada yaşamış, öyle mi?
Tabii tabii tabii.
Sonradan buraya göç etmişler.
Aynen aynen. Evet evet.
Anladım.
Evet.
Burası da kaç yıllık dediniz? Bir elli yıllık falan.
elli yıldır belki daha fazla. Şimdi tam bilmiyorum ama vardır vardır.
Değil mi? Evet, evet.
Vardır bayağı.
Öncesinde yukarıda.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Genelde bütün köylerin eski yerleşim yerlerine yeniden insanlar, e, yeni gelen insanlar, yani dışarıdan insanlar alıp yerleşiyorlar.
Yani sene geçtikçe artık e, oradaki üretimler, işte bu yağışlar bittikçe oradaki üretim bitiyor. Çünkü orada sadece buğday
Bütün köylerde aynı olayı yaşıyoruz ya,
Evet.
üretimi mesela, un üretimi o şekilde oluyor.
burası da aynı o şekilde oluyor.
Evet, aynen.
Oraya başka bir şey dikilmiyor. Genelde hayvancılık yapanlar hani buğday türü dikiyorlar, yonca, saman gibi şeyler yapıyorlar.
Evet. Koyuyor arsa.
Yağışlar azaldıkça bu tarafa geçiş oluyor ki bu tarafta da bahçe yapabiliyorlar.
Evet.
Domatestir, patlıcandır.
Şimdi sebze türünde.
Ama orada yetişmiyor. Çünkü orada su kaynağı az.
Daha ya su yok.
Su kaynağı çok az.
Evet.
Elektrik hani şey sorunları
Başladı şimdi
Yağmur
oldu.
geldi de.
bekliyorlar orada sadece, değil mi?
Tabii tabii.
Aynen.
Aynen.
Şu an mesela hayvanları olanlar hayvanları hani bakıyorlar, otlatıyorlar. Mereleri olanlar mereye çıkartıyorlar. O kadar.
Evet.
Ama burada da mesela yeni yaşama. İşte çiftçilik.
Ha, burada çiftçilik.
Burada çiftçilik başlıyor.
Çiftçilik şimdi çiftçilik işi.
Orada hayvancılık başlıyor. Hayvancılık devam ediyor. Burada çiftçilik devam ediyor.
Aynen.
Anladım. E, Çiftçilik yapacak olanlar da buraya geldi mecburen.
Aynen, aynen, aynen.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ederiz bu bilgiler için.
Devam ediyor. Sağ olun, teşekkürler.
Sen de sağ olun. Yok yok.
Burada
Var.
Okul var, okulumuz var burada.
Sağlık ocağı yok.
Sağlık ocağı yok ama her salı mı?
Nereye gidiyorsunuz?
Emiraleme.
Hı?
Salı geliyor mu buraya?
Evet, salı günü doktor geliyor
Doktor geliyor.
Haftada bir
Doktor geliyor
Emirhane'de.
gün
her salı. Haftada bir gün
Evet.
doktor geliyor.
doktorumuz geliyor.
Evet.
Peki okul hangi boyutta? İlk dört mü?
İlk dört, dörde kadar var.
Şimdi dörde kadar.
Diğerleri için nereye gidiyorsunuz?
Haykıran.
Haykıran Köyü var. Şurada ileride geleceğiz.
Haykıran köy.
Evet, Haykıran Köyü'ne.
Haykıran'a gidiyorsunuz.
Ne bileyim anne.
Buranın nüfusu ne kadar ki sağlık ocağı olamıyor?
Ne bileyim abi.
yüz elli kaç hane?
Hayır hayır yüz elli değil, iki yüz vardır herhalde.
Hayır, yüz elli hane mi? Hane olarak.
He, hane.
He, hane olarak iki yüz hane. O zaman
Vardır herhalde, bilmiyorum ben tam ama şimdi abla söylüyorlar ama.
Tam bilemiyorsunuz. Tabii tabii nereden bileceksiniz?
yani tam nüfusunu bilemem ama yüz elli iki yüz hanelik bir köy.
Tabii yani şöyle aslında
Bayağı büyük bir şey.
Yine var yine var tabii.
gençler
Büyük yer.
Bayağı büyük.
Evet.
iş için e, köyün dışına çıkmak zorunda kaldığı için nüfus azalıyor.
Aynen. Aynen.
Köylerde hep bununla karşılaşıyoruz
Evet.
Evet.
çünkü.
Aynen.
Doğru söylüyorsunuz.
Hiç alan olmadı mı?
Evet evet kesinlikle. Peki.
Esod'umuz var. ESHOT gelip gidiyor.
Gelip gidiyor mu?
Evet evet.
Tabii tabii.
Hmm.
Kaç numara geliyor?
ESOD'umuz var. sekiz yüz elli beş.
elli beş.
Menemen'den mi geliyor?
Evet. Menemen'den buraya geliyor.
sekiz yüz elli beş.
Bir saatte bir değil mi? Anne kırk beş dakikada mı?
kırk beş dakika.
kırk kırk beş dakikada bir gelip gidiyor.
Ben öyle biliyorum ama yine yanlış olmasın.
Hafta sonu bir pazar
O zaman iyi.
Soğanlı
günü arası açılıyor.
Biraz evet saat
Hı hı.
O kadar. Hani normalde.
bir saatte bir mi acaba pazar günü öyle olması lazım. Bir pazar günü biraz
Bir de onu düzelteyim. Az önce bize dediler ki şey gelecek.
Alişan.
Alişan gelecekti bugün buraya diye.
Turgay Başyayla.
Ee, Turgay Başyayla'ymış.
Ben öyle duydum abla şimdi.
Ha, evet.
Kesin bilgi değil.
Ee,
Doğrudur.
Ay,
evet öyle duymuşlar ama e, zannediyorum bir sebepten dolayı bugün iptal edilmiş.
Bugün gelecekmişti. Bilmiyorum bir şey oldu herhalde.
Başka bir zamana kalmış.
Aha, buraya gelecekmiş.
Buraya mı? Aa,
Evet.
Evet.
haberim yoktu.
Sen duymadın mı? He.
Peki sağ olun.
Bize pazarda söylenmiş.
Ve sohbetimizi yaptık. Epey. Çok şanslıyız. Çok güzel insanlarla karşılaşıyoruz. Ama köy insanları zaten hep böyle. Hepsi o kadar güzel ki. Doğal, sevgi dolu insanlar. Evet, az önce dediğim gibi merkezi noktadayız. Camileri hemen karşıda ve kahveleri var. Şöyle merkezi noktada kahveleri var. Buraya otobüs geliyormuş. Hani oto, e, otobüs durağını görmekle alakalı değil. Görüp de artık söylemiyoruz otobüs geldiğini. Bazen bazı köylere otobüs gidiyor, belli bir zaman sonra binen olmadığı için iptal edildiğini söylüyorlar. Onları da duyduk. Ama hanımefendiler dediler ki bizim köyümüze otobüs geliyor. Evet, görüntü harika. Ve bütün evler tek katlı, çok istisnai olarak iki katlı evler olabiliyor. Evet, hemen şurada bakkalları da mevcut.
Evet arkadaşlar. Habire değişiyor buraya gelecek olan kişinin ismi. Şimdi Alişan dediler. Herkes bir şey söylüyor. E, muhtarla karşılaştık. Muhtardan bilgi rica ettik. Dedi ki önümüzdeki hafta bir televizyon programı var. Size bilgi verirsem ayıp olur dedi onlara karşı. O yüzden o bilgi vermeden biz vatandaştan almıştık zaten bilgiyi.
Tek katlı evler.
Evet burada hı hı, söyledim. Çok sessiz sakin. Evet şöyle bol yeşilliğin olduğu bir yerdeyiz. Nadiren bir iki kişi görüyoruz kahvede. Bir beyefendiyle biraz sohbet ettik. Merhaba.
Merhaba. Hayrola ne geziyorsun?
Biraz sohbet ettik. Görünmek istemediler. Çok yakınlarında köyler var. Ha evet, karavanla var. Sokakları çok geniş arkadaşlar buranın. Nadiren de olsa böyle iki üç katlı evler görebiliyoruz. Ama genellikle tek katlı evler mevcut. Evet. Şöyle başka köylere doğru gidiyor. Evet, burası köyün kenarından geçen yol. Ve ormana doğru ilerliyor. Şurada okul var. Köyün okulu. Hemen şurada. Evet, her yer ağaçlık olduğu için doğanın yoğun sesini burada duyabiliyoruz. Evet, şöyle ormana doğru gidiliyor. Orman diyoruz ama binalar var. Evet, şurası okul. Hemen şurada çeşmeleri var.
Evet, anaokulu ve normal okulları, yani ilk dört ilkokul dediğimiz bölüm burada. Ve şöyle devam ediyor yol. Peyderpey büyük araziler içerisinde evler var. Zeytinlik ağaçları sağlı sollu oldukça dolu. Tabii ki yol ilerliyor. Biz oraya kadar gitmeyeceğiz. Şurada köprüsü var. Çünkü tenha evler, büyük arazi içerisindeki bulunan evler var orada. Oraya gitmemizin çok bir anlamı yok.
Var mı?
Evet, görüyorsunuz böyle tek katlı evler. Genelde buranın insanları pazarcı. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Çekim yapıyoruz.
Çekelim mi?
Bir kapatalım.
Abla.
Evet, iki hanımefendi evlerinden de sohbet ediyordu. Bizle de, de seslendiler. Çekeyim mi dedim, yok dediler, bizi çekme.
Buradan başka inilir.
Evet, şuradan aşağı doğru ineceğiz. Şurada yine köprü var. Kanal var burada arkadaşlar. Kanalın kolları. Az önce de okulun karşı ilerisinde göstermiştim bir köprü. Hep kanalın köprüleri bunlar. Kanalın kollarına ait köprüler. Oo, iki tane fırın var şurada. Tabii ki şahsa aittir. Büyük ihtimal hemen sağımızda bir ev var. Eve ait iki tane fırın gibi geliyor bana. Evet, bu fırın. Buraya bakalım. Bu da fırın. Evet.
Gördüğünüz gibi her yer ev, yeni binalar hep şurada görülüyor. Bakın büyüteceğim. Şurada üç katlı ev yapılıyor. Yeniler genellikle üç katlı, iki katlı yapılıyor. Eski evler tek katlı. Evet, indik aşağı. Buralar komple zeytin ağaçlarının olduğu yerler ve evet, şuradan merkeze doğru ilerleyeceğiz. Evet, şöyle bir alanda, şöylesine bir alanda, şu şekilde geniş bir alana oturtulmuş, sanki özellikle e, yuvarlak bir alana şu şekilde oturtulmuş. Gerisi evlerin geri tarafı tamamıyla tarlalar, zeytinlik ağaçları ve tekrar yaşam alanlarının yoğun olduğu noktaya geldik. Ve az önce oturduğumuz kahvede şurası, kahvenin yanından çıkmış olduk. Evet, ben telefonu kap- kapatayım, yani görüntüyü kapatayım. Muhtar yanlışlıkla ekrana düşer. Kimseyi incitmeyelim. Ee, televizyon çekimine çıkmadan başka bir yerde görünmek istemiyor. Tercih meselesi tabii ki. Evet arkadaşlar. Her sokak aynı tarzda ilerliyor. Burada bizi evine davet eden e, kişilerden Allah bin bin razı olsun. Güzel bilgiler verdiler. E, ne diyelim, alabileceğimiz bilgiler bu kadardı. Muhtardan da bilgi alamadık. Şansımıza önümüzdeki hafta çekim varmış. Muhtar e, ayıp olur dedi onlara, onun onlara görünmeden size görünmem çok ayıp olur dedi. Saygı duyarız. Yapacak bir şey yok. Evet, buradan da Süleymanlı'ya gidiyormuş arkadaşlar. Bu yolda sizi gelirseniz oraya götürüyormuş. Dediğim gibi bu köyün genel durumu bu. Genellikle tek katlı, ancak sonradan yapılan, böyle sonradan yapılan evler e, ikişer, üçer katlı yapılıyor. Camide zaten hemen merkezi noktada.
Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve her daim bizimle kalın. Evet, ezan başladı. Kapatmayalım.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alel felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Evet, ezan sesini bize dinletin diyenler için gelsin diyelim ve herkesin ibadeti kabul olsun inşallah. Tekrardan sizlere keyifli seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hep gönül hoşluğunda yaşayın.